Efendim Gamers Kral Oyun'a, eFootball yirmi beşe hoş geldiniz. Ben Mehmet. Bugün sizlerle Türkiye Hollanda maçını yapacağız. Bir istek maçı. Johan Cruyff Arena ev sahipliği yapacak bu maçta. Söz spikerlerde, bakalım kim kazanacak? Türkiye mi? Hollanda mı? Serenomi sizlerle.
Her anlamda içleri ısıtan cinsten bir maç için bu mükemmel günde aramıza hoş geldiniz.
Hello, everyone, and welcome to the Johan Cruyff Arena.
Hava güneşli.
Turkey against Netherlands.
Bu güneşli günde uzun bir süredir büyük heyecanla beklenen bu maça nihayet tanıklık edeceğiz.
And please welcome our lads to the field.
Muhteşem bir manzara, tertemiz sahayı izleyen taraftarlar havanın tadını çıkarıyor. Yüzlerdeki tebessümlerin iyiye işaret olduğunu düşünüyoruz. Kültürel açıdan çok çeşitli, çok zengin bu şehre de bu yakışırdı. Amsterdam'da göz kamaştıran arenaya toplanan taraftarlar mükemmel bir performans bekliyor. Şimdi sıra milli marşlarda.
Hollanda'nın milli marşı.
İlk marşı dinledik. Şimdi sıra diğer tarafta.
A milli futbol takımımızın ulusal marşı.
Başta maçın tadını çıkarmaya gelmiş tarafsız seyirciler olmak üzere herkes için enfes bir karşılaşma.
Keyifli seyirler diliyorum. Söz spikerlerde.
Gösteri maçında olmanın rahatlığı söz konusu. Umarım oyuncular da omuzlarındaki yükün kalkmasıyla oyunun tadını çıkarmaya odaklanabilir. Farklı bir şeyler deneyebilirler. Yeniliklere açık, kendiliğinden akıp giden bir maç izleme ihtimalimiz yüksek.
Gördüğünüz üzere karşılaşma başladı. Türkiye Hollanda'ya karşı. Mücadelenin tatlı bir basitliği var. Bir yanda hırslı koşu, diğer yanda azimli savunma.
Cesurca mıydı, pervasızca mıydı karar veremedim. İkisi birden de olabilir.
Kafa denedi. Çok iyi durdurdu. Eren Elmalı, De Vrij rakibine fazla geldi. Resmen hoşuna gitti. Mücadeleyi sevdiği ortada. Reijnders, Hakan Çalhanoğlu mücadeleden galip ayrılıyor. Reijnders topu büyük hevesle aldı ama istediğini tam olarak başaramadı. Orkun Kökçü. Reijnders hücum ekibi baskıya boyun eğiyor.
Dönüşünü çok güzel önlediler. Büyük bir tehlike oluşabilirdi.
Tehlikeli bir pas. Can sıkıcı bir durum. Kerem Aktürkoğlu, Hakan Çalhanoğlu. Topu uzaklaştırdı. Vites yükseltiyor. Müjdat, maçın başlangıcı ile ilgili senin düşüncen nedir?
İki takım da rakibi ölçüp tartarak mücadeleye daha doğru adımlarla devam etme peşinde. Bu yüzden fazla risk almıyorlar.
Kerem Aktürkoğlu. Savunmadan başarılı bir performans. Müdahale gelmeseydi işlerin nereye... Kerem Aktürkoğlu tekrar denedi. İyi denedi.
Büyük bir fırsat kaçtı. Bu şekilde oynamaması gerekirdi.
Ake. Davetkar bir top. Ekranlarını yeni açan izleyiciler için söylüyorum. Henüz gol olmadı. Tavizsiz, muazzam bir müdahale. Harika bir koşu izledik ama nihayetinde geçit vermediler.
Reinders ve pasa müdahale geldi. Kurtulmayı başardı. Depay. Depay ne kadar istese de topu ağlarla buluşturamıyor. Çok güzel. Eren Elmalı ve orta geldi. Kafa! Ah! Ağlarla buluşturamadı.
Şık bir hareketti. Ceza sahasında pek çok seçenek vardı.
Ake. Gakpo. Başarılı savunma ve kötü hücum. Gelişme yok. Kaleci güzel yakalıyor. Rakibi iyi okudu. Hollanda topa sahip olduğu kontrollü bir futbol oynamak istiyor.
Evet ama bu oyun oynayabilmek için her oyuncunun bu oyunu tam olarak anlayıp görev bilinciyle hareket etmesi gerek. Eğer hedeften şaşmazlarsa işler istedikleri gibi ilerleyebilir.
Karşı atak başladı. Açıkta kendini göstermeyi başardı. Bitirebilecek mi? Güzel uzaklaştırdı. Simons ağır baskı meyvelerini verdi. Ferman. Kerem Aktürkoğlu. Kaleci duruma müdahale ediyor. Ve şut geliyor. Kıl payı kaçırıyor. Dumfries. Devre arasına on beş dakika kaldı. Gakpo başarabilecek mi? Sanırım iletişim kopukluğu yaşandı.
Oyunu bu kadar duraklatması doğru muydu emin değilim. Takım arkadaşları epey sinirlendi.
Orta geldi. Reinders. Defansın arkasına şutu gönderdi. Kaleciden büyüleyici bir hamle.
Barış Alper Yılmaz çok da kötü oynadı diyemeyiz açıkçası.
Ve müdahale etmeyi başardı. Hedefini bulamadı. Kerem Aktürkoğlu. Eren Elmalı. Ake topu uzaklaştırdı.
Ve müdahale geliyor. Simons. İlk kırk beş dakikanın tamamlanmasına az bir vakit kaldı ama ortada henüz bir gol yok. Son vuruş. Top boşta. Bakalım ilk kim yetişecek?
İleri görüşlülük diye buna derim işte. Mükemmel pozisyon aldı. Çok iyi.
Kerem Aktürkoğlu. Kenan Yıldız. Arda Güler ve şut! Gol, gol, gol! Türkiye'nin golü! Geldi gol! Ve avantajı ele geçiriyorlar.
Hamlelerin böyle kısa ama öz bir şekilde tamamlanışını izlemek gerçekten büyüleyici. Sanki birbirlerinin akıllarını okuyorlar.
Eşitlik bozuldu. bir sıfır.
Teknik direktörlerin soyunma odası konuşmalarını gözden geçirmeleri gerekecek. Bir takımı daha sert, diğerini ise daha rahat bir konuşma bekliyor.
Gakpo topun peşini bırakmıyor. Ferman. Beklenen gol ilk devrenin son anlarında geldi.
There will be one minute added time.
Maçta bir sıfırlık skor var. Reinders. Ake. Ve ilk devre tamamlandı. Evet, devre arasına bir sıfırlık skorla giriyoruz. Oyuncular soyunma odalarına giderken akıcı bir futbol izlesek de skora yansıyan yalnızca bir pozisyon oldu.
Everyone, please welcome the two sides.
Önümüzde hala heyecan dolu dakikalar yaşayacağımız bir ikinci yarı var. İlk yarı sana neler düşündürdü Müjdat?
Türkiye oynanan süre boyunca oyunun hakimiyetini çoğunlukla elinde tuttu. Farkı daha da açabilme şansları vardı ama bazen olmayınca olmuyor. İkinci yarıda umarım bunun sıkıntısını çekmezler.
Türkiye ilk yarının kazanan takımı olarak soyunma odasına bir farklı üstünlükle gitti. İkinci yarıya başladık.
bir sıfır dikkatli olup hücumdan çok savunmaya ağırlık vermek için yeterli bir skor olabilir. Rakibin oyun planını engellemeye yönelik bir futbol bile oynayabilirler. Göreceğiz.
Schoten, Ferman, Schoten, Simons ayak koydu. Pas yerini bulamadı. Reinders, Boş kaldı. Seçenekleri değerlendiriyor. Kayarak taç çizgisinde işleri kızıştırdı. Ve faul. Karar serbest vuruş. Van Dijk. De Vrij. Dumfries. Simons. İlerleyecek bir yol buldu. Alçaktan süratli bir pas.
Evet, farklı bir tutum izleyeceğiz gibi görünüyor. Belki mücadeleye taze bir enerji gelir.
Güzel bir pozisyonda. Barış Alper Yılmaz. Güzel denedi. Her şey farklı olabilirdi. Ve karşılaşmanın ilk köşe vuruşu. Hollanda için kontratak fırsatı. Taça çıkıyor. Ve kendini yerde buluyor. İleriye doğru güzel bir ara pas. Hakan Ç- Hakan Çalhanoğlu. Bitiriş hazırlığın yanında sönük kaldı.
Bu pasa izin veren ortaya koydukları tempolu oyun.
Schoten. İki tarafın arasında yalnızca tek gollük bir fark var.
The attendance for this match was fifty-one thousand eight hundred thirty-two.
Dumfries. Neredeyse bir saatlik oyun süresi tamamlandı. Van Dijk. Baskı hiç gecikmedi. Yerinde bir çaba. Umut verici bir pozisyon olsa da hücuma devam etmeyi başaramadılar.
Dumfries. Simons. Reinders. Depay. Gakpo. Gakpo.
Zeka dolu bir hamle. Akıllıca.
Hakan Çalhanoğlu. Kerem Aktürkoğlu. Barış Alper Yılmaz. Barış Alper Yılmaz. Hollanda ilk değişiklik hakkını kullanıyor.
Substitution in progress.
Gerçekten oldukça hızlı bir oyuncu. Arkadan yapacağı bindirmelerle oyuna hareket katacaktır.
Tüm Hakan Çalhanoğlu. Büyük farklı dışarıda.
Yani atmasına izin verdiler gibi hissetti herhalde. Çok da haksız değildi.
Davetkar bir top. İlerlemenin yolunu buldu. Geçit vermiyorlar. Rakip onu etkisiz kılmak için elinden gelen her şeyi yapıyor.
Eğer onu bu şekilde tut...
Kenan Yıldız. Bakalım ilk kim yetişecek? Wijnaldum. Ferman. Zorlu bir mücadele oldu. Daha iyi paslar gördük. Malen.
Artık tam olarak bu yaklaşımla devam etmeleri gerekiyor.
Tekrar tekrar geliyorlar.
Böyle devam edebilecekler mi göreceğiz bakalım.
Güzel vurdu. Ve top ortada. Tehlike şimdilik geçti. Bakıyorum sanırım bir değişiklik daha var.
Substitution.
Gerçekten ne yapacağı önceden kestirilemeyen bir oyuncu. Hani senin tabirinle virtüöz orkestra şefi. En isabetli pasları en iyi hedeflere çıkarabiliyor. Rakibe sıkıntılı anlar yaşatabilir.
Çok iyi zamanlama. Mükemmel bir müdahale.
Pişman olabilecekleri bir taktik ama gol için verdikleri çabayı takdir etmek gerek.
Barış Alper Yılmaz. Bir fırsat daha. Etkileyici bir gol. Farkı ikiye çıkararak kendilerine konforlu bir alan sağlıyorlar. Ve kalecinin talihsizliğinden faydalanıyor.
Bir daha şansı böyle yaver gider mi bilmiyorum ama yine de hamleye baksana. Kalecinin topu kontrol etmekte zorlanacağını sezmiş gibiydi.
The goal scorer for Turkey, After seventy-eight minutes is
Ard arda oyuncu değişiklikleri geldi.
Bu değişikliğin gerçekleşmesi hiç de sürpriz olmadı.
number seven. Substitutions taking place.
Yorgunluğu oyuna oldukça yansımaya başlamıştı.
Kerem Aktürkoğlu. Hepimiz üç sıfır oldu sandık.
Bu gol olsaydı karşılaşma bir bakıma bitecekti. Umarım kaçırdığına pişman olmaz.
Kerem Aktürkoğlu. Ake uzaklaştırıyor.
Kaleciyi de kurtarmış oldu. Muhteşem bir savunma performansı.
Güzel okudu. Dönüp geri başarabilir mi? Sorunsuz uzaklaştırdı. Malın. Abdülkerim Bardakçı topu geri almayı başarıyor.
Türkiye orta sahada top çevirme
Kaleyi deneyecek. Bunu da atsalardı maç bitmişti. Maçın sonuna yaklaşırken iki farklı öndeler. Bergwijn. Ake çizgide ilerlemeyi deneyecek. Kontratak fırsatı. Hücumun sonunu izledik. Güzel başlamıştı ama bitti bile. Dumfries. De Vrij. Sola yolluyor. Müdahale hiç gecikmedi. İlerliyor.
Four added minutes has been indicated.
İlerliyor. Topu alıyor. Topa ilk kim yetişecek? Dumfries. Ferman. En az dört dakikalık ilave süre oynanacak. Kerem Aktürkoğlu. Güzeldi ama istenen sonuç alınamadı.
bu sefer pek işe yaramadı ama ufak bir ayar çekilirse olur gibi.
Gravenberch. Van Dijk.
Ve bitirdi. Düdük sonrası galibiyeti kutlamayı da ihmal etmediler. Yetenek ve çabayla kazanılmış bir galibiyet. Takımdaki herkes için güzel bir başarı.
Efendim izlediğiniz için teşekkür ediyorum.
Kerem Aktürkoğlu maçın adamı ödülünü alıyor.
Bir sonraki videoda daha görüşmek dileğiyle.
Hak etmediğini söylemek zor olur.
Hoşçakalın. Türkiye iki Hollanda sıfır maç sonucu.
Müjdat, geriye dönüp bakarsan neler diyebilirsin?
Taktiksel açıdan bakarsak çok yerinde bir taktik benimsediler.
Yorumlarınızı, beğeninizi, düşüncelerinizi bekliyorum.
Bu derece ileride mücadele etmeleri, karşı takımın
Gamers Kral Oyun sizlerle. Sağ olun.